Ee, arada kaldım demiş.
Ben de ben diyor arada kaldım diyor bunlara. Benim diyor kaynanam diyor Tuncay'a yemek götüreceksin diyor diyor.
Kaynanam yemek götürecek.
Ha, Gizem.
Tuncay'ı da oradan getireceğim diyor diyor.
He, getireceğim diyor.
Ben ki asla ben gelinimi üç kilometre eline bir tava verip de hiç Tuncay'a yemek salar mıyım hiç?
Hayır yani hiç mümkün mü var bu? Yani salar mıyız biz? İmkanı var mı yani?
İmkanı ben onu gözümden esirgiyorum.
Bir erkek kuaförüne ne işi var bir gelinin orada?
Kaldı ki ne Tuncay'a ben yemek salar. Gizem'i ben durduramıyordum. Ve annesinin haberi var bundan.
Durduramıyorduk işte biz. Biz
Şimdi bu
Var.
durduramıyorduk.
olabilir bu arada. Yani hakikaten
Ece Hanım,
Evet ha.
Gizem size e, illaki o dükkanda bir şey, ne dönüyor bilmiyorum. Şimdi çıkacak ortaya.
Aynen öyle.
Ama orada oraya mutlaka gitmek istiyorsa bu menemen götürmek için değil.
Evet.
Orada başka bir iş var.
Evet.
Ha, aynen.
Aynen öyle.
Ama bunu yapmak için de illa oraya gidecekse kalkıp da benim kayınvalidem istiyor, Tuncay istiyor demiş olabilir size.
Ben evet aynen öyle. Ben öyle
Ha.
Ha.
annesine öyle diyor, ağlıyor. Babasına ben diyor arada kaldım diyor.
geçelim şimdi efendim şeye, dün size bir kaynanası bağlandı, bir şey söylemişti.
Evet.
Gizem e, mesaj geldi, mesajları var, ben yakaladım dedi.
Tamam.
Evet var şimdi elimde.
Bak bir dakika, ben konuşayım ondan sonra sen cevap ver.
Tamam sen devam et.
Ee, bir gün telefon etmiş, bizim eşimle konuşuyorlar.
Hı.
Zaten bu eşini konuşturmaz. Kendi konuşuyor, eşini konuşturmaz benim.
Neden? Niye?
Yani ben e, erkek dünürümle hiçbir zaman böyle bağlaşıp konuşmuşluğum yok.
He.
Hemen önüne atlar, o konuşur her şeyle.
He.
Tamam, şimdi konuyla şu anda bunun bir alakası yok.
Hayır, şey olarak söylüyorum.
Neyse sen o konuyu oraya geçme.
Konuşturmadığı için söylüyorum efendim.
He.
Sen
Tamam peki.
Onun haricinde e, denildi ki Gizem e, işte mesajlar geliyor bilmem ne.
bildiğini konuş.
Ben hemen geldim, müdahil oldum olaya. Dedim ki ne mesajı geliyormuş dedim. Ya dedi e, ben dedi gördüm dedi, Gizem dedi sakladı dedi.
Gördüm.
Nasıl saklar dedim. Ben geldim devreye girdim. Ben kızıma baskı uyguladım. Kendi yüzü.
Uyguladı bizim evde.
Yalan söylesin.
Uyguladı.
Dedim ki bunlar senin kayınbaban, bu senin baban, ben nasılsam bu da kaynanan.
Aynen öyle.
Hatta sadece baskı uygulamadınız galiba, şiddet de uyguladınız.
O esnada efendim yani oldu, o esnada oldu.
Uyguladı.
Bir gün daha bir gün daha yüzü söylesin.
Uyguladı.
Onu geçtikten sonra bunun bütün işte bu şey suçlamalar Gizem'den dolayı bütün her şeyi Gizem yapıyor. Hiç oğlunda bir şey yok. Ak kaşık. Oğlu tertemiz.
Ben oğlumun ne yaptığını ne bilirim he canım.
Burası gibi tertemiz. Bakın şimdi gerisini dinleyin efendim. Ondan sonra ben devreye girince bu oğlunu çağırdı. Lan sen böyle bir şey yaptın mı?
He.
Bak berber arkadaşı eşiyle eve her gün geliyormuş. Bak dedim ben bu berberi bulurum. Kimse bunu getiririm. Karşılaştırırım, yüzleştiririm. Bu berber şey değil. Berber nasıl dedim senin eşine telefon? O eşinin telefonuyla, yani bayan eşi berberin erkek telefonuyla telefon ediyormuş. Geldi kendi yüzü yalan desin. Beni yüzleştir dedim. E, karısının telefonuyla konuşmuş. Yani karısı eşinin telefonuyla
Hayır ben konuşabilir
Bir
konuşmuş dedi.
miyim he canım?
dakika kafam karıştı. Bir dakika kafam karıştı.
Yüzleştiririm efendim.
Bir dakika kafam karıştı. Şimdi siz göğsünde saklıyor telefonu.
Evet.
Ondan sonra da bir gün mesajlaşmasını yakalıyorsunuz.
Bak şimdi benim görümcemin e, çocuğu, torunu doğdu.
Onu ziyarete gidiyor.
Benim kızım da geldi.
Ha.
Ben e, WhatsApp kullanmayı bilmem.
Tamam.
Mesaja bakmayı bilmem.
Tamam.
Telefon tuşu kilidi bilmem.
Tamam.
Gizem de gelinim ya. Kızım, gelinim. Ellerimize hediye aldık. Görümcemin çocuğunu görmeye gideceğiz.
Hı.
Gizem'in o arada çocuk altını pisletmiş. Gizem'in evi de benim karşımda hemen.
Hı.
Karşı karşıya oturuyoruz. Ben dedi bir bez alayım geleyim anne dedi. O arada telefonun şeyi yok. Şey, kilidi yok.
Kilidi yok. Şifresi yok yani.
Ben bakmayı neyi bilmem. Kızımla torunum da bizim evde. Benim on beş yaşında torunum var.
Hı. O sırada mesaj mı geldi telefon?
Hayır. O, o işte yengesinin telefonuna bakınca anne dedi, yengemin telefonuna bak dedi.
Ne oldu? E.
Hemen biz aldık telefonu.
Tamam.
Aldık, bak burada bizim büyük bir hatamız var. Aldık telefonu, diyor ki ne? Aşk diyor, gelsene diyor. O da diyor ki gelemem diyor. Eşim bekliyor diyor. Bu telefonu ben Gizem gelince şöyle suratına attım. O da hemen
Aşk gelsene demiş birisi. O da gelemem eşim bekliyor demiş Gizem cevap olarak.
bu Gizem diyor. Gizem bekliyor.
Ha.
Aşk gelsene diyor.
Hı.
O da diyor ki gelemem eşim bekliyor diyor.
Hı.
Ben telefon Gizem gelince yüzüne attım telefonu. Bu ne dedim. Hemen Gizem bizim önümüzde pıtır pıtır sildi. İşte biz o telefonu ya bir yere çek ya kendi telefonuna kaydet.
Bunlar biraz davranmışlar.
Biz öyle bir şey görmediğimiz için. Neyse biz çocuk görmeye gittik ama orada ne onun huzuru var ne benim. Benim böyle ağzım kuruyup kuruyup geliyor. Ben şeker hastasıyım.
Hı.
Neyse gelince ben on Gizem evine gitti. Biz de kızımla eve girdik.
Hı.
E, annesini aradım. Döne dedim, seninle bir yerde buluşalım dedim.
Hı.
Allah var. O da hemen geldi. Buluşalım Gülce abla dedi.
Hı.
Biz Doğantepe'nin bir lokantanın önünde oturduk, buluştuk. Döne dedim, ne söyleyeceğim bilmiyorum. Ben şok oldum dedim. Niye dedi. Böyle böyle dedim. Gizem'in telefonda bir mesaj yakaladık dedim.
Hı.
Ama ne dedi, ikizi var Gizem'in. Kızım da dediydi dedi, ben bu kızımı bir gün dedi dedi.
Kim demiş bunu?
İkizi, Gizem'in ikizi.
Hı.
Neyse akşam babasına yansıyor bu olay. Akşam yine desin dünürüm. Öyle o, olmadı desin.
Tamam, onu anlatıyor o da zaten. Hatta çıktım şiddet
O, kocası
Dinle, daha bitmedi.
uyguladım diyor.
dedi bana, kocası dedi ki benim berber arkadaşımın eşi.
Daha bitmedi.
Yanında yanında.
Bir dakika, bir dakika, bir dinleyelim sonunu.
Daha bitmedi.
Evet.
Neyse bunlar geldi. Yine bunlar Gizem'i sıkıştırıyor. Biz yani yani ben ne yapabilirim, ben bir kaynanayım. Ondan sonra Gizem'le annesi bir dışarı, benim oğlumla annesi, benim eşim böyle bir şey yapmaz dedi.
İnanmadı size.
İnanmadı.
Aa.
Ben de eşime dedim ki dünürüm yalan söylüyor desin.
Hadi burada hadi biz kalkalım dedim.
Hadi Müslüm dedim, biz evimize gidelim dedim.
Bizlik bir şey kalmadı dedim.
Bizlik bir şey kalmadı.
Çünkü Tuncay eşine inanmayı seçti.
Evet.
Çünkü ben, ben, ha
Kabul etti. Onu seçti.
Ha.
ondan sonra bu arada benim oğlum gece çalışıyor.
Hani eşini seçti.
Ha.
Migros'ta gece çalışıyor.
Ha.
Biz Gizem'i oraya koyduk, çiçek gibi bir gelin. Yani ayrıldık. Oraya gitsek suçlu oluyoruz. Kendi evimizde dursak duramıyoruz. Gözümüz arkada. Oğlan gece çalışıyor.
Hı.
Devamlı.
Hı.
Yani siz orada kızı çektiniz, e, konuşturmaya çalıştınız ama Tuncay zaten benim eşim yapmaz dedi.
<laughs> Benim eş, ha
Sahip çıktı yani
Ya eşim yapmaz.
bak
karısına.
Başka şey var Ece Hanım.
dinle Ece Hanım.
Evet. Yani
Bakın şimdi.
Dinle Ece Hanım. Ondan sonra ben bir hafta oğlum dedim o Tuncay'a da Gizem'e de. Ben dedim burada yatayım dedim. Baban da kendi evimizde yatsın dedim.
Hayır hayır Gizem, ben Gizem'in üstüne gittikçe Gizem şunu söylüyordu. Hep şunu söyledi bana.
Ne söylüyor?
Baba bilmediğin şeyler var. Baba bilmediğin şeyler var. O bilmediğim şeyler bunlardı. Bakın.
Ondan sonra bak Ece Hanım.
Hayır, benim evime misafirliğe geldiler. Benim evime çocuklar bir şey istedi. Dedim ki git kızım dedim, cebimden dedim parayı al da gel dedim. Alayım dedim. Baba dedi cebimde para yok ki dedi. Nasıl oluyor dedim. Kızım nasıl para olmaz dedim ya. Cebimde yatak odasında benim şeyim e, pantolonum yatak odasında. Ondan sonra neyse Gamze devreye girdi. Dedim Gamze sen ver bari. Baba dedi benim cüzdanımda da para yok. Nasıl olur dedim ya. Ne oluyor dedim ya. Benim damadım benim cebimden paramı çaldı.
Hayır öyle bir şey yok.
Yalan söyleme Gürcü. Yalan söyleme.
Kızı yapıyor.
Bak bu kadar millet
Bak ben bir de bir de ben söyleyeyim.
Bir
bağırma.
içinde yalan söyleme.
dakika, bir dakika, sakin.
Niye bağırıyorsun?
Yalan söyleme bana.
Sakinleşin bakın.
Ya
Parayı getirdi bana tekrar bu.
Bak. Bir şey söyleyeceğim.
Ece Hanım.
Bir dakika. Bakın.
niye sinirleniyorsun?
Siz çok yakın zamanda bir çok büyük bir rahatsızlık geçirdiniz.
Allah Allah.
Bir kere ne olur kendiniz için her şeyden önce
Yani.
Ama devamı var Ece Hanım.
sakin olun.
Bak onu da söyleyeyim, o konuşsun.
Tamam ama sakince bakın bir şey söyleyeceğim ama size.
Ben onu da söyleyeyim, konuşsun efendim.
Tamam ama bak bir şey söyleyeceğim.
Parayı getirdi bana.
Ben Gürcü Hanım dün gerekirse oğluyla ilgili de oğlunu da
Allah.
Evet.
gömdü.
Yani
Anlatacağım efendim.
Yani o yüzden o şey sizin söyleyeceklerinizi yalanlayacak birisi değil.
Her şey dökülmesi lazım buradaki çıksın meydana.
Tamam dökülecek şimdi
Tamam o yüzden sakin olun.
Ece Hanım bir de ben sonra
mesajda da gelecek şimdi dur yukarıdan.
Sakin olun. Onu da söyleyecek belki.
konuşabilir miyim?
Allah Allah.
Bir evlat parayı niye çalar dedim.
Bağırmayın.
Yüzü. Bir evlat parayı niye çalar?
Tamam.
Ben söyleyeyim Ece Hanım.
Ya parayı.
Bir de beni konuştur.
Başka türlü çalmaz.
Tamam.
Her şeyi göze alıyor.
Bu adam pazara gidiyor, pazarcılık yapıyor. Kızına iki yüz milyon harçlık vermiş.
Evet.
Dedi ki ne? Anne dedi, babam iki yüz milyon harçlık verdi bana dedi.
Yalan söylüyor efendim. O para bu para değil.
Kızım dedim ben de.
Cebimden çaldı paramı.
Hayır, o para değil, tamam o para olmadığını.
Benim bağlanın efendim. Kızımı açın.
Biz bir
Ece Hanım.
Gamze'yi açın.
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. O tarafı da dinleyeyim.
He.
Evet.
Ondan sonra kızım dedim, hep gidek dedim, sana dedim, babam nasıl olsa vermiş, kıyafet alak dedim.
Yalan söylüyor.
Hı.
Yalan söylüyor efendim. Verdim ben öyle para.
Sabahleyin oldu, paranın yüz milyonunu dedi,
Hep siz doğru söylüyorsunuz. Vallahi.
Yalan söylüyor Müslüm.
Tuncay'a verdik dedi.
Ya hep
Verdim dedi.
Bir
bak
Kaybetti dedi.
dakika,
şimdi ben sana
Yalan söylüyorsunuz.
aynı anda üçünüz konuşursanız hiçbir şey
bak bir
Ece Hanım,
anlaşılmıyor.
tamam.
Hiçbir şey anlayamıyorum.
Tamam.
Bir sırayla dinleyeceğim.
doğum yaptı ya Gizem. Doğum yaptı
Tamam.
Evet.
ya, ben ödül olarak yirmi iki gram bilezik aldım koluna.
Evet.
Gizem'in. Doğum yaptı ya gelinim.
Evet. Bu ikinci doğum mu?
Yok, ilk Poyraz'da.
İlk Poyraz'da. Hı.
Şimdi ben e, çocuğumuz dört sene beş sene sonra oldu bizim. Ben adaklar adadım.
Hı.
Ana sağlıkta gelinin hamile deyince ben dedim ki ana sağlığın ekibine siz hepiniz azam sağlıkta benim evimin üstünde.
Hı.
Bize davetlisiniz dedim. Yemek yedireceğim size dedim. Geldi ekip yedi gitti. O arada bir koyun sürüsü geçiyor bizim mahalleden. Amcaya dedim ki amca biz ana sağlığa çıkıyorum dedim. Eğer ki dedim ben bir haber alırsam dedim buralarda dön dedim. Adam da bana dedi ki kızım dedi ben buralarda duramam dedi.
Ben gideyim, bana telefonunu verdi adam.
E doğru. Niye kafayı sallıyor?
Ben gideyim dedi.
Ayıp, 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 ayıp.
Doğru.
Ayıp, niye gelip yemediniz mi yemeği?
Tanıyorsunuz değil mi? Oğlun madde kullanıyor.
Ece Hanım, Ece
Oğlun
Ya Allah.
sözünü kesiyor mu?
İkisi de kesecek.
Bir dakika.
Ben onun sözünü kesmiyorum.
İkisi de kullanıyor ona kalırsa.
Amcayı çağırdım.
bak ağzınla itiraf ediyorsun.
Bakın.
İkisi de kullanıyor diyorsun. Kim alıştırdı?
Tamam. Bir...
Şimdi bakın.
Kim getirdi eve maddeyi?
Ece Hanım
Şimdi bir
Oğlun getirdi.
beni
sakinleşin. Bakın
Evet.
dinlemeyecekse ben
Bir
bir dakika sakin
konuşmayayım.
oğlun getirdi
olun.
Kim getirdi?
maddeyi. Oğlun getirdi.
Sakin olun. Sakin olun. Daha oraya
Ece Hanım.
Hayır, hayır.
gelmeyelim.
Oğlun getirdi maddeyi.
Ece Hanım beni
Tamam bir dakika. Bir dakika.
Ya dur bakalım
dinlemeyecekse ben
Kimin getirdiğini
oğlum mu getirdi?
konuşmayacağım.
Aldığı kişileri, sattığı kişilerine telefonla konuşturdum ben seni.
anca kimin bakın. Yunus Bey, Yunus Bey hep birlikte el ele verirsek biz ancak kimin getirdiğini ne olduğunu bulabiliriz. Herkes bildiklerini anlatacak. Bir sakin olun.